Cenab-ı Hakk'a kul olduğunuz zaman, yalnız Allah'a kul olduğunuz zaman hürriyetin doruğuna ulaşırsınız. Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmediğiniz zaman çok güçlü olursunuz. Onun için şimdi mesela anayasanın şu anda yapıldığı, yapılmak için çalışmalar yapıldığı dönemdeyiz. Anası, anayasayı yapanlara şunu söylüyorum. Güçlü vatandaş, güçlü vatandaş, güçlü devlet. Bugün anayasalar güçlü devlet, itaatkar vatandaş temeli üzerine kuruluyor. Her ne kadar insan hakları şu bu falan filan dense bile. Güçlü vatandaş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin devletin adını bileniniz var mı? Kurduğu devletin adı neydi Peygamberimizin? Bir şey var mı? Yok. Kardeşim, hiç oturup da devlette bir bardak su içtiniz mi? Devlete Allah'tan kork diyebilir misiniz? Ahirette hesap vereceğini düşünür mü? Öyleyse bu tüzel kişilik mantığını da bırakmak lazım. Bu da çok yanlış. Devlet kim ki? Bir de devlet adına falan filan kelimelerle hareket ediliyor. Bu da ciddi manada hürriyeti engelliyor. Çünkü birileri onu aslında onu birileri kullanıyor. Birileri kullanıyor. Birilerinin üzerine baskı oluşturmak için. Dolayısıyla Peygamber bakın, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle şeyler yok. İnsanlar son derece hür. Hürriyetin doruğu. Şeyde Peygamberimizin hapishaneleri neredeydi biliyor musunuz? Yoktu. Bir keresinde bir caminin direğine bir bağlamıştı. O da işte bir hafta mı sürdü? Daha da az sürdü. O kadar.